Merhabalar. Karaciğer bir ağaç element organımızdır. Yani büyümeyi, gelişmeyi bize anlatır. Karaciğer kendisi dişil bir organken eril tarafı safra kesesidir. Bir şekilde karaciğer büyük bir fabrika olarak vücudumuzdaki tüm kimyasal işlemleri yaparken atıkları safra kesesine gider. Onu çöp deposu gibi görüp algılayanlar da vardır. Ama çok önemli bir organdır. Yani bir şekilde birisi erkek, bir tanesi dişi olarak bir birliktelikleri vardır bunların. Bir insan öfkelendikçe karaciğeri hastalanmaya başlar. Karaciğer hastalandıkça ise öfkesi artar. Bu aynı zamanda onun yaşadığı olaylar içerisindeki öfkeleneceği kişileri de hayatına davet etmesi de artar. Ve karaciğerimiz bizim ilkbaharda kendini yeniler. Özellikle Mart-Mayıs aylarında yeşil renkli gıdalar, ekşi tatlarla kendisini yeniler. Bu mevsimlerde yeşil gıdaları, ekşi tatları alabilmemiz gerçekten çok önemlidir. Bunun dışında eğer hayatımızda öfkeleneceğimiz kişiler ve olaylar varsa bunları fark ederek dönüştürmek de bizim karaciğerimizin tedavisinde önemli bir yer tutar. Karaciğerin yüzdeki bağlantısı gözlerimizdir. Eğer bir kişinin gözleriyle ilgili bir problemi varsa bilsin ki doğal olarak karaciğerde yağlanma, asitlenme veya bir problem vardır. Karaciğeri iyileştirerek göz rahatsızlıklarınızı, hatta sinir sistemiyle ilgili problemleri iyileştirebiliriz. Eğer gerilim varsa, depresyon varsa, ani tepkiler varsa bilin ki karaciğerin ya işte diyelim ki bir dengesinde, beslenmesinde veyahut o anda işlemesinde bir problem meydana gelmiştir. Bunu nasıl iyileştiririz dersek özellikle ilkbahar aylarında bir temizlenme ve detoks uygulaması yapmak çok önemlidir. Örneğin ekşi tatlar, erik, işte diyelim ki enginar, yeşil salatalar, yeşil gıdalar, taze ve canlı gıdalar. Yani o ilkbaharda nasıl her şey doğa canlanıyor, yemyeşil şekliyle açıyorsa aslında bedenimiz de bu yepyeni bir doğum yaşamaktadır ilkbaharda. Bu sebepten dolayı ilkbaharda karaciğerimizi yenileyip temizlememiz çok önemlidir. Fakat karaciğeri besleyen su sistemi, yani böbrek ve mesane, ama onu din, bir yerde sınırlayan bağırsaklarımızdır. Bir şekilde bağırsaklardaki biriken toksinlerden dolayı aslında karaciğerlerimiz zehirlenir. Yani diğer videolarımızda kalın bağırsağı anlatırken özellikle şunu söylemiştik. Ölüm bağırsaklardan gelir diye. Yani karaciğerin zehirlenme veyahut aslında zarar görmesinin sebebi kalın bağırsaklardır. Onun için karaciğerimizi temizlemek için kalın bağırsakları temizlemek lazımdır. Orada da hatırlarsanız sindirebilmek ve kabul edebilmek vardı. Biz eğer bu yeşil, yani yeniden doğuşu, büyümeyi sembolize eden karaciğerimizle ilgili hayatımızdaki noktaları fark edebilirsek. Diyelim ki bizi öfkelendiren çeşitli olaylar ve sebepler olabilir. Bunları fark ederek dönüştürebilirsek. Eğer hareket etmediğimiz durumlar veya yavaş davrandığımız yerler varsa hayatımıza öfke çeken, ateş çeken durumlar varsa bunları fark ederek karaciğerimizin yenilenmesini ve iyileşmesini sağlayabiliriz. Bu arada tabii ki karaciğerin rahatsızlanması safra kesesini bozacaktır. Safra kesesindeki biriken taşlar ve buradaki diyelim ki çamurlaşmalar bizim hayat içindeki katılıklarımız ve kibirlerimizi oluşturacaktır. Bazı kişiler kendi güçlerinin ve yeteneklerinin farkında olmadıklarında bazen kibire kapılabilirler. Bu kibire kapılma bazen bir alışkanlık veya davranış biçimi olur ki bu da işte bizim safra kesemize bir taş ve katılık meydana getirir. Eğer safra kesesi bu taşlardan dolayı tıkandıysa karaciğer daha da kötüleşir. Bu sefer çöpünü, işlediğini atamayacak duruma gelir. Bu sefer kendinde biriktirir. O öfke artık kendisini yakmaya başlar kişinin. Bu sefer sinirler öyle gerilir ki artık o gerilimden dolayı hayatının huzuru kaçar, dinginliği kaçar, sakinleşemez. Gece uykusuzlukları başlar. Yapılması gereken burada bir bedende fiziksel temizlik ve arınma, yani bağırsaklarla beraber safra kesesi ve karaciğeri temizlemek. Bunlarla ilgili detoks videolarımızı izleyebilirsiniz. Onun dışında duygularda öfkeyi dönüştürmek. Çünkü öfkenin yaratacağı ateş aynı zamanda bizim hayatı da gerçek olarak göremememize sebep olabilir. Bununla ilgili ses çatlamaya başlar. Yüzde özellikle alınımızda, kaşlarımızdan çeşitli çizgiler oluşmaya başlar.
Özellikle ayak baş parmağında mantarlaşmalar meydana gelebilir. Yani aslında bütün olarak bize karaciğer kendisini anlatır. Cildimizde sivilceler çıkabilir. Bilin ki vücutta ne kadar iltihaplanmalar varsa her bir tanesi karaciğerimizle alakalıdır. Yani öfkeyle alakalıdır. Her birimiz kabulle, sevgiyle, yumuşaklıkla, öfkeyi sükunete dönüştürerek karaciğerimizi temizleyebilir ve iyileştirebiliriz. Hepimize teşekkür ediyoruz. Görüşme dileğiyle, hoşça kalın.